Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra harika bir ikinci el traktör fiyatlarını incelediğimiz bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda birbirinden güzel, birbirinden çok tutulan, bilinen traktörleri hem inceleyeceğiz hem de en güncel fiyatlar hakkında bilgi sahibi olacağız bu videomuzla beraber. Arkadaşlar videoya başlamadan önce her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü abone sayımız gerçekten çok ama çok az. Eğer kanalımıza abone olursanız kanalımız büyüyecektir ve daha büyük, daha fazla topluluğa hitap etmiş olacağız ve böylece ayrıca da kanalımız hakkındaki en son videolardan haberdar olacağız. İncelediğim ilk traktör Massey Ferguson iki yüz kırk S. Nevşehir Ürgüp'te bulunan Şahin Galeri'de satılıyor ve tüm detaylarını sizinle paylaşacağım.
Biliyoruz S serileri kırk dokuz beygirlik bir motor gücüne sahip Uzel üretimi bir traktörden bahsedeceğim sizlere. Yerli üretim tüm kırmızılığıyla ülkemizde en çok tutulan traktörlerden bir tanesi. Piyasası olan, iş yapan, orta ölçekli, orta seviyede bir çiftçinin her türlü işini görebilecek bir traktörden bahsediyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör iki bin bir model disk frenli bir traktör. Traktör özelliklerini anlatırken hep şu geri bildirimi aldım. Frenlerinden neden bahsetmiyorsun diye özellikle de belirtmek istiyorum. Disk fren bir traktör Massey Ferguson iki yüz kırk S. Hidrolik direksiyon var bu traktörde. Kaportası tamamen orijinal bir Massey Ferguson iki yüz kırk S traktör görmüş olduğunuz. Belirttiğim gibi Nevşehir'de satılıyor bu traktör. Hemen size çok uzatmadan fiyat hakkında net bilgiyi paylaşıyorum. Bu traktör dört yüz otuz bin T L arkadaşlar. iki bin bir model Massey Ferguson almayı düşünüyorsanız, düşünceleriniz arasında varsa şu anda satılan fiyatı dört yüz otuz bin T L arkadaşlar. Az önce dedim ya ülkemizde en çok tutulan traktörleri incelemeye, inceleyeceğiz bu videomuzda diye. Sıradaki traktör Türk Fiat dört yüz seksen. Arkadaşlar bu traktörü bilmeyen yok, sevmeyen yok, beğenmeyen yok, hayran kalmayan yok. Gerçekten tam bir efsane nedir derseniz Türk Fiat dört yüz seksen derim traktör sektöründe. Görmüş olduğunuz bu traktör Çanakkale Yenice'de bulunan Özkan Galeri'de satılıyor. E, tüm detaylarını sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz seksen üç model Türk Fiat dört yüz seksen. Bilindiği gibi seksen altı yılına kadar bu traktörler üretildi. Bu traktör de bin dokuz yüz seksen üç model. Sonlara doğru üretilen traktörlerden. Altı ileri iki geri vites var ve adından da anlaşılacağı üzere kırk sekiz beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktör. üç silindirli bir motor var. Fiat motor var üzerinde. Traktörün lastik durumları, e, iyi durumda. yüzde seksen seviyesinde ön lastik, arka lastik de yine aynı şekilde yüzde seksen seviyesinde diyebiliriz. Hiç fena değil traktörün lastik durumları. seksen üç model arkadaşlar bu traktör ve ilk elden satılık. Yani bu traktörü alacak olan kişi traktörün ikinci sahibi olacak. Türk Fiat dört yüz seksen e, ilk plakası üzerinde kusuru, kederi vesairesi olmayan bir traktörden bahsettim sizlere. Gerçekten ilk zaten bilinen bir traktör. O yüzden uzun uzun anlatmaya gerek olmadığını düşünüyorum. İlk sahibinden satılık bir, e, Türk Fiat dört yüz seksen almayı düşünüyorsanız ya da Ee, bir traktör almayı düşünüyorsanız seçenekleriniz arasında böyle bir traktörü de ekleyebilirsiniz. Bu kesinlikle bir reklam değildir. Tamamen traktörler hakkında genel bilgi veriyorum sizlere arkadaşlar. Görmüş olduğunuz traktörün satış fiyatı üç yüz elli altı bin T L. seksen üç model Türk fiyatı dört yüz seksen, satış fiyatı üç yüz elli altı bin T L arkadaşlar. Sıradaki incelediğim traktör Ford üç bin altı yüz. Traktörler anlatırken Ford almamak mümkün mü? Arkadaşlar bu traktörleri gerçekten seven çok, bilen çok, kullanan çok. Görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz yetmiş yedi model Ford üç bin altı yüz. Gör, bu traktör Samsun Çarşamba'da bulunan Mustafa Bayram Motorlu Araçlar Traktör Galerisi'nde satılıyor. Ve size şimdi tüm detaylarını sizinle paylaşıyorum. Arkadaşlar bu traktörler yetmiş beş seksen bir yıllar arasında üretilmiş ve üç silindirli bir motora sahip, kırk sekiz beygirlik bir motor gücüne sahip bir kırk sekiz beygirlik bir traktör. Tam bir Türk Fiat dört yüz seksen ayarında bir traktörden bahsediyorum sizlere. iki nokta dokuz litre üç silindirli bir Ford motor var. Bu traktörde altı ileri iki geri vites var vites sisteminde de. Bilinen bir traktör. O yüzden çok detaya girmek istemiyorum genel özellikleri konusunda. Bu traktör özelinde ise e, lastiklerine baktığımda ön lastik yüzde seksen seviyelerinde, arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde seksen seviyelerinde diyebilirim. Gerçekten de, e, fena değil lastik durumu. Gelelim traktörün diğer özelliklerine. Arkadaşlar bu traktör T yedi İngiliz Ford. Yani en çok tutulan modellerinden Ford traktörün T yedi İngiliz, T yedi blok İngiliz traktör arkadaşlar. Kaportası, gövdesi full orijinal, yani tamamen orijinal bir traktörden bahsediyorum sizlere. Traktörün boyası üzerinde, yürür aksamında hiçbir sorun yok. Hidrolik direksiyon var bu traktörde. Ayarlı çeki yeri var. Ön tampon üzerinde traktörün ayarlı çeki yeri ön tampon üzerinde mevcut olup hepsi yeni takılmış. Herhangi bir masrafı yok. Traktörün yağ su bakımları yapılmış. Elektrik tesisatı, saati, lambaları ve sinyalleri ve hatta hatta fren lambaları çalışır durumdadır. Traktörün ayrıca aküsü yenidir ve muayenesi de yeni yapılmış. Gerçekten bir Ford üç bin altı yüz arayanlar için kusursuz bir makine diyebiliriz gerçekten bu traktör özelinde de. Peki gelelim bu traktörün arkadaşlar fiyatı ne kadar, en çok merak edilen kısım videomuzda. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör iki yüz doksan dokuz bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Bir Ford üç bin altı yüz bana her türlü yeter derseniz bedeli iki yüz doksan dokuz bin T L arkadaşlar. İncelediğim bir diğer traktör Fiat altmış elli altı S. Gerçekten harika bir traktörden bahsedeceğim sizlere. Görmüş olduğunuz bu traktör Tokat Yeşilyurt'ta bulunan Yılmaz Galeri'de satılıyor. Ben de tüm özelliklerini sizin için inceledim. Görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz doksan altı model tenteli bir traktör. sekiz ileri iki geri vites var ve altmış beygirlik bir Motor gücüne sahip görmüş olduğunuz bu traktörde üç silindirli bir motor var. Lastik durumları traktörün hiç fena değil. Ön lastik için yüzde yetmiş seviyelerinde diyebiliriz. Arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde yetmiş seviyelerinde diyebiliriz. Fiat altmış elli altı S traktör için. Peki bu traktörün gelelim özellikleri. En önemli özellikleri nedir? Arkadaşlar bu traktörün hiçbir hatası yok. Muayenesi yeni yapılmış. Emsalsiz temizlikte bir Fiat altmış elli altı traktör. Ee, bu traktörü sizinle paylaşmak istedim. Çünkü e, Fiat traktörler, işte Türk Fiat, Fiat olsun, e, işte diğer bahsetmiş olduğum Ford'lar, Massey Ferguson'lar vesaire, bu traktörler ülkemizde çok kullanılıyor. Çok seviliyor, çok tutuluyor. Özellikle bu nedenle bu traktörü de sizinle paylaşmak istedim. Peki fiyatı, piyasası ne kadar? Arkadaşlar bahsetmiş olduğum altmış elli altı traktörün fiyatı dört yüz altmış beş bin T L'den yeni sahibini, alıcısını bekliyor. Eğer bir traktör almayı düşünüyorsanız seçeneklerinize böyle bir traktörü de ekleyebilirsiniz. Çok tutulan traktörü anlatacağız dedik de Steyr anlatmadan olur mu? Ah arkadaşlar, sıradaki traktör Steyr seksen yetmiş üç tertemiz bir traktör. Görmüş olduğunuz bu traktör Şanlıurfa Eyyubiye'de bulunan Hacıoğlu Traktör Galerisi'nde satılıyor. Yine bu traktörün hakkındaki tüm detayları sizinle paylaşacağım. Bu traktörler bilindiği üzere yetmiş beygirlik bir motor gücüne sahip. Görmüş olduğunuz traktör bin dokuz yüz doksan iki model tenteli traktör. Bu traktörün en önemli özelliklerinden bir tanesi vites sayısının çok fazla olması. on iki ileri vites var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu traktörde gerçekten de harika bir Steyr seksen yetmiş üç traktörden bahsediyorum sizlere. dört silindirli bir motor var görmüş olduğunuz. Bu traktörün lastikleri hemen hemen sıfır ayarında. Yani yüzde yüz demeyeceğim ama yüzde doksan beş seviyesinde bu traktörün ön lastik için yüzde doksan beş, arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde doksan beş seviyesinde de diyebiliriz. Çünkü gerçekten traktörleri, lastikleri iyi durumda arkadaşlar. E, traktör çok temiz. Her yeri orijinal. Çalışmayan hiçbir aksamı yok. Steyr seksen yetmiş üç traktörün. E, bu traktörü doksan iki model ve ülkemizde çok tutulan, sevilen ve çift sürmesini falan çok beğenilen. Çünkü forumlarda çok araştırdım bu traktörü ve gerçekten çok tutulan bir traktör arkadaşlar. Peki hiç uzatmadan konuyu hemen traktörün fiyat bilgilerini sizinle paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz bu traktör üç yüz yetmiş beş bin T L'den yeni sahibini, alıcısını bekliyor. Steyr seksen yetmiş üç üç yüz yetmiş beş bin T L. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör Massey Ferguson iki yüz seksen beş, doksanlı yılların dev traktörü. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör Adana Ceyhan'da bulunan Güleç Galeri'de satılıyor. Yine bu traktörün de tüm detaylarını sizinle paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz doksan altı model tenteli bir traktör.
yetmiş iki beygirlik bir motor gücüne sahip Massey Ferguson iki yüz seksen beş traktör. Gerçekten çok iyi bir traktörden bahsediyorum sizlere. Çünkü bu traktörlerin ben doksanlı yıllarda büyük patozları çevirdiğini çok iyi hatırlıyorum. Eminim ki siz izleyicilerimiz arasında da bu traktörü, e, bu gücünü biliyorsunuzdur diye düşünüyorum açıkçası. Arkadaşlar traktörün lastikleri tamamen yeni durumda. Ön lastik için yüzde yüz seviyesinde, arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde yüz seviyesinde diyebilirim. Gayet tamamen yeni durumda traktörün lastikleri. Yıpranmamış bir traktör. E, dört lastikler tamamen yeni. Bu traktörde hidrolik direksiyon var arkadaşlar. Massey Ferguson iki yüz seksen beş S doksan altı model bir traktör benim her türlü işimi görür diyorsanız size hemen fiyat bilgilerini paylaşıyorum. Arkadaşlar traktörün satışa çıkartılan fiyatı dört yüz kırk beş bin T L. Massey Ferguson iki yüz seksen beş bin dokuz yüz doksan altı model dört yüz kırk beş bin T L. Arkadaşlar traktör hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Yorumlarınız hem benim için hem de eğer traktör almayı düşünen izleyicilerimiz varsa aramızda onlar için de mutlaka çok ama çok faydalı olacaktır.